Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok güzel bir fikir ile karşınızdayım. Kurdele'den motif yapacağız arkadaşlar. Bakın bu sefer e, daha ince bir kurdele tercih ettim. Bu kurdele ile e, farklı bir motif çalışacağız. E, motif modeli aslında hepimizin bildiği bir motif. Yuvarlak e, başlayacağım. Sonra kareye döndüreceğim arkadaşlar. E, burada göstermek istediğim şey sadece e, farklı şekillerde de çalışmalar yapabiliriz arkadaşlar. Hemen yapılışına geçelim. Üç farklı renk kullanacağım ben bu modelimde arkadaşlar. Öncelikle sihirli halka yapıyorum. Parmağımda ipi doladıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Sihirli halkama ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı şekilde. E, bu arada arkadaşlar ipi e, tığı üç milimetre. Sihirli halkamın içerisine arkadaşlar e, başlangıçta yaptığım zincirle birlikte toplamda on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet, on altı tane ikili trabzanımı yaptım. Ben arkadaşlar başlangıçta yaptığımız zincirle kaydırma yöntemi yaparak birleştiriyoruz. Ee, arkadan da sıkalım arkadaşlar. Halkamızın ortasını biraz daha küçültelim. Bu şekilde. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Burada sabitleyip kesiyoruz arkadaşlar kurdelamızı. İkinci kurdelama geçiyorum. Arkadaki fazla ipi de kestim. Şimdi pembe kurdelama alıyorum. Daha önce açtığım bir tane kurdelam vardı benim. Bu şekilde parmağıma doladım. Dolarken katlanmamasına özen gösterelim. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, şuradaki herhangi bir boşluktan başlayabilirsiniz. Ben buradaki kurdelamı da gizleyeceğim için hemen yanından başlıyorum. Buraya kaydırma yöntemi yaparak tıpkı motifte, e, tıpkı örgüde yün iple yaptığımız işlemi kurdelada yapıyoruz. Burada sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Doladım. Aynı boşluğa batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Yanındaki boşluğa batıyorum. Bakın aralara batıyoruz. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa iki tane yapıyoruz. Evet, buradaki fazlalıkları keselim.
Evet, tekrar bakın boşluklara ikişer tane ikili trabzan batarak devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde devam edelim. Ben kamera arkasında tamam. Evet arkadaşlar, bakın ben tamamladım. Ee, şimdi burada başlangıçta yaptığımız zincirle kaydırma yöntemi yaparak birleştiriyoruz. Yine bir tane zincir çekip burada kurdelamızı kesiyoruz. Evet, şimdi yuvarlak oldu. Ee, yeşil rengimi alıyorum ben. Üçüncü rengimi alıyorum. Yine bir zincir çekerek ipimi sabitledim. Bakın şuraya herhangi bir boşluktan başlayabilirsiniz yine. İpimi sabitledim. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bakın aynı boşluğa batıyorum. Önce yarım trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Önce yarım trabzan, sonra tığımda kalan üç ilmeği birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Buradaki boşluğa geçiyorum. Önce yarım trabzan, doladım. Tekrar yarım trabzan, tekrar doladım. Aynı boşluğa. Önce yarım trabzan, sonra tığımda kalan diğer ilmekleri toplayıp zincirle kapatıyorum. Tekrar doladım. Buradaki boşluğa batıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar önce yarım, üç tane ilmek dolgu yapıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Tığımda şu anda dört tane ilmek kaldı. Hepsini birlikte topluyorum. Zincirle kapatıyorum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ben bu e, motifin etrafını bu şekilde devam ediyorum. Kamera arkasında sonraki sıra. Evet arkadaşlar, bakın motifimin sonuna geldim. Yani daha doğrusu bu sıranın sonuna geldim. Aynı şekilde başlangıç noktasıyla kaydırma yöntemi yaparak birleştiriyorum. Bir de zincir çekerek kurdelemi kesiyorum. Bakın bu hali bile o kadar hoş ki son bir sıra daha yapıyorum ben. E, yuvarlak motifimi kare motife dönüştüreceğim.
Yine pembe renk kullanacağım arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Bakın burada e, yine bitiş noktasıyla ben başlamak istiyorum. Aynı zamanda kurdelaların uçlarını da gizliyorum. E, burada dört zincir çekiyorum arkadaşlar. E, iki kere doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. üç tane e, zinciri de sayarsak üç tane trabzanımız oldu. iki zincir çekiyorum. Tekrar iki kere doluyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Burası köşe olacak. Kare motifimizin köşe kısmı olacak. Şimdi doladım. Hiç zincir çekmiyorum. Buradaki boşluğa batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine doluyorum. Yanındaki boşluğa batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Tekrar arkadaşlar buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. İki kere doluyorum burada arkadaşlar. Yine köşeyi oluşturacağım. Burayı da göstereceğim. Sonrasını kamera arkasında devam edeceğim. Tekrar iki kere doladım. Yani buralar genel olarak bildiğimiz şeyler, hepimizin birçoğunun bildiği şeyler ama bilmeyenler de izliyordur diye e, düşündüğüm için göstermek istiyorum arkadaşlar. İki zincir çektim. İki kere doladım. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, birinci kenarımız ve iki köşemiz oluştu. Şöyle bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kare şeklini almaya başladı. Köşelere üç trabzan, aralara üç tane üç bölüme ikili trabzan yapıyoruz. Üçer tane. Ben bu şekilde sırayı tamamlıyorum. Şimdi burayı yapacağım buraya. Sonrasında buraya tekrar köşeyi yapacağım arkadaşlar. Kamera arkasında tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, motifimi bitirdim. Bitişini de göstermek istiyorum.
Yine başlangıçtaki zincirle kaydırma yöntemi yaparak ardından bir zincir çekerek burada kurdelamızı kesiyoruz. Motifimin bitmiş hali bu şekilde. Bu ucunu da arkada gizleyeceğim. Arkasının görüntüsü de böyle oldu. Evet, bence çok şirin bir motif oldu. Biraz kalın olduğu için bardak altlığı daha büyüğünü çalışıp nihale olarak da kullanabilirsiniz. Farklı renklerde çalışmalar yapabilirsiniz. Videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.